Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekize Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada konuklarımız anestezi ve reanimasyon uzmanı, ozon terapisti Doktor Kürşat Gül ve beyin omurilik sinir cerrahisi uzmanı operatör Doktor Murat Karakuş bizlerle. Hoş geldiniz
Hoş
Hoş geldiniz hocalarım.
hocam.
bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Bizler de çok iyiyiz. E, boyun fıtığında nükleoplasti yöntemi nedir diye başlayalım hocam.
Nükleoplasti e, ameliyatsız e, boyun fıtığını tedavi etme yöntemi. Teknolojinin gelişmesiyle hani eskiden ilaç, fizik tedavi, istirahat e, olmadı. Bir ameliyat e, seçeneği vardı. Ama teknolojinin gelişmesiyle son yıllarda artık nükleoplasti veya diğer ameliyatsız yöntemler çok gelişti. E, nükleoplasti konusunda Kürşat Gül hocamızla beraber çalışıyoruz. E, çok bu konuda tecrübesi var. Avrupa'da da bu konuda e, icraatları var. Hocam isterseniz biraz da siz...
Tabii nükleoplasti özellikle ileri evre e, ya da ameliyatlık ya da patlamış bel boyun fıtıklarında uyguladığımız, ameliyata gerek kalmadan e, hastaları iyileştirebildiğimiz kısa süreler içerisinde yaklaşık yirmi otuz dakika gibi bir süre içerisinde e, uygulayabildiğimiz ve e, sonrasında da bir saat gözetim altında tutup taburcu edebildiğimiz bir tedavi yolu yöntemi. E, tabii ki e, işlem sırasında bizim teknolojinin de yardımıyla e, bu işlemler hastayı çok kısa süreler içerisinde günlük iş yaşantısına, sosyal hayatına e, kavuşturabilmektedir. O anlamda bizler de hastalar açısından da e, çok etkili, verimli bir yöntem olarak tarifleyebiliriz nükleoplastiği.
Hocam e, bel ve boyun fıtıkları tekrar edebiliyor. Hani nüks dediğimiz neden oluyor bu hastalara? Neden tekrar ediyor, nüks ediyor?
E, hastanın burada e, çalışma düzeni, çalışma saatleri çok önemli. İşte travma olabilir, ani hareketler olabilir. E, tabii daha önceden geçirdiği e, boyun fıtığı, bel fıtığı ameliyatları olabilir veya başka ameliyatlarda e, burada etken olabilir. E, ama hastalar hani doktorların tavsiyesine uyarsa tabii bu tekrarlama azalır. Yani yaşam şeklini biraz değiştirmesi gerekiyor.
Değiştirmek gerekiyor.
Hastalarımız hani böyle bir acı tecrübeyi yaşadıktan sonra e, görmüş oldukları tedaviden e, sonra yine e, hocamın da ifade ettiği gibi belli şeylere dikkat etmeleri lazım. Yani ani ters hareketten kaçınmaları lazım. İşte ağırlık kaldırma, gibi durumlardan olabildiğince uzak durmaları lazım. Yani bir şekilde birazcık daha kendilerini kontrol etme, kontrollü davranmaları gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman e, nüksler maalesef ki olabiliyor. Ama bir diğer önemli mevzu da şudur ki, e, tedaviyi en baştan planlarken hani daha çok nüksetmeyecek, tekrarı e, mümkünse tekrarlamayacak tedavi yöntemleriyle başlanabilirse tedaviye, sonrasında bu sıkıntılar çok daha az olacaktır. Nükleoplasti bu anlamda bize bu şansı, imkanı veren özel ve güzel bir tedavidir. Yani e, teknolojinin de dediğim gibi yardımıyla bu e, yeni nesil e, tedavi oldukça etkili, verimli kullanılabilmekte ve tekrarlar, nüksler bu tedavilerde çok daha az olarak karşımıza çıkmaktadır.
Peki nasıl bu nükseden hastalarda nasıl bir etki yaratıyor nükleoplasti?
Şöyle, şimdi diyelim ki hastalarımız ameliyat olmuş ve tekrardan aynı yerden ya da bir alt bir üst seviyelerden de nüksler olabiliyor. Yani illaki ameliyat olunan yerden değil, bir alt bir üst seviyelerden de olabiliyor. Bu durumlarda da ikinci işte bir ameliyata gitmeden ya da e, tekrar aynı yerden olduysa e, yine bir cerrahiye maruz kalmadan hani nükleoplasti yöntemiyle e, çok rahat e, bu nüksler de tedavi edilebiliyor. Bunların önüne geçilebiliyor. O anlamda e, mutlaka e, bir böyle nüks ya da tekrar e, bel boyun fıtığı olması halinde hastalarımızın e, aklında mutlaka nükleoplasti e, bir yer edinmeli diye düşünüyorum.
Peki hocam, bu lazer nükleoplasti özellikle hangi hastalarda tercih ediyoruz? Hangi durumlarda ya da?
Evet, e, lazer nükleoplasti daha çok hani boyun fıtığında veya bel fıtığında e, kapsülü böyle çok yırtıp da siniri çok sıkıştırmamış, hani protrüzyon dediğimiz daha yeni oluşmaya başlamış, sinire yeni dokunuyor. Bu tür vakalarda e, lazer nükleoplasti daha etkili oluyor. E, bu konuda e, Kürşat Hocam da daha detaylı bilgi verir.
Erken dönem hastalarında yani daha çok.
Evet, erken dönem.
Tabii. Erken dönem hani e, şu önemli. Bir kere bel ya da boyun fıtığı oluştuktan sonra semptomatik hale gelince, yani hastada artık e, el, kol, bacak e, uyuşmaları, hareket kısıtlılığı olduktan sonra mümkünse tedaviye çok fazla geç kalmamaları lazım. Çünkü fıtık ilk oluştuğu anda işte boyun fıtığıysa önce bir boyunda kilitlenme olur. Daha sonra olay kronikleştikçe ellere, kollara, parmaklara iner. İşte bel fıtığıysa şayet hasta, öncelikle belde bir kilitlenme olur, hareket edememe, kıpırdayamama gibi, ama akabinde de e, bacaklara, ayaklara, bileğe kadar inebilen ağrı, uyuşma, hareket kısıtları olacaktır.
Bu tür durumlar ortaya çıktığında M R'la da e, bu teyit edildiğinde, ispatlandığında artık bir anlamda e, mutlaka e, geç kalmadan e, bu tedavi yöntemlerinden birine başvurmaları gerekiyor hastalarımızın.
Evet.
Ben beyin cerrahi olarak, e, omurga cerrahisi olarak şunu da hani eklemem lazım. E, lazer nükleoplasti kullanılıyor e, ama e, Kürşat Hocam ozon nükleolizi, ozon nükleoplastiği çok kullanıyor. E, Avrupa'dan da bu konuda çok tecrübeleri var, uygulamaları var. Gerçekten e, bu konuda hem hastalarımız hem e, sağlık camiası da daha çok gerçekten her geçen gün tecrübeler artıyor, bilgi dağarcığı artıyor. Ee, bunu hani tüm hastalarımıza buradan sizin aracılığınızla duyurmak da istiyoruz. Yüz güldürücü sonuçlar alınıyor. Yani o iki omurga arasındaki fıtığa işte ozon gazı verilerek o nükleoplasti, ozon nükleoplasti uygulanıyor. O fıtık küçülüyor, tedavi oluyor. E, ayrıca tabii bir kireçlenme e, varsa da, bir dar kanal varsa da ona da ayrıca e, gene Kürşat Hocam proloterapi uyguluyor. Ayrıca nöral terapi uygulanabilir tabii. Radyo frekans tedavisi uygulanabilir.
Radyo frekans uygulanabilir keza.
E, teknolojinin gelişmesiyle bu ameliyatsız nükleoplasti, kombine tedavilerle e, dikiş olmadan, kanama olmadan, herhangi bir e, uzun iyileşme süreleri olmadan, iz olmadan e, ameliyatsız bu fıtıklar iyileşiyor.
Evet. Hocam aslında daha önce konuştuk ama gene kaçıran izleyicilerimiz için tekrar sormak istiyorum. Dar kanal. Dar kanal nedir? E, dar kanalda e, nükleoplasti yöntemleri kullanıyor, kullanılıyor mu yoksa tek çare ameliyat mı?
Dar kanal e, kabaca şöyle ayırıyoruz hocam. E, hani kırk yaşlarından önce daha çok e, fıtık gözüküyor. Yani omurganın arasındaki diskin kayması. E, ama kırk elli yaşlardan sonra altmış yetmişli yaşlara doğru artık o dokuların kireçlenmesine bağlı, faset eklemlerin bozulmasına bağlı, e, omurgaların kaymalarına bağlı dar kanal oluşuyor. E, bu durumlarda da tabii nükleoplasti gene olabiliyor. Bu konuda Kürşat Hocam çok tecrübeli. Bu konuda söz <laughs> Kürşat Hocam'a.
Efendim şöyle, e, şimdi evet hocamın da ifade ettiği gibi dar kanal daha çok aslında ileri yaş hastalığı olarak karşımıza çıkıyor. Ama günümüzde e, çok oturan meslek gruplarında, işte uzun yol şoförleri gibi, banka çalışanları gibi bu tarz e, sürekli oturan ya da çok ayakta kalan, sabit kalan e, meslek gruplarında artık oldukça sık karşımıza çıkmaya başladı.
E, dar kanalın iki sebebi olabilir. Bir, doğuştan olabilir. İki, bu tür bir mesleğe e, sahipse insanlar, bu tür meslek e, mensupları da e, oldukça sık olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dar kanalda evet bir taraftan kireçlenme oluyor hocamın ifade ettiği gibi. Bir taraftan aynı şekilde kireçlenmeyle beraber fıtığın oluşumuyla birlikte dar kanal oluşabiliyor. Eğer fıtığa bağlı e, bir oluşum, e, dar kanal var, efendim beraberinde kireçlenme var. Nükleoplasti yöntemiyle e, siz o fıtığı küçültüp e, yok ettikten sonra kanal zaten otomatikman genişliyor. İlaveten kireçlenmelere yönelik de yine e, uygulanabilecek radyofrekans tedavileri, proloterapiler, bunlar da e, gündeme gelebilir. Eş zamanlı yapılabilir. E, çok daha ileri vakalarda artık e, cerrahi düşünülebilir. Fakat cerrahi çok fazla maalesef yüz güldürücü olmayabiliyor. O nedenle öncelikle bu yöntemler yapılır, uygulanır. Eğer bunlardan hiçbir şekilde netice olmazsa belki bir ihtimal cerrahi düşünülebilir. Fakat engel değildir hiçbir şekilde ama cerrahiden önce yapılabilecek ve son derece verim alınabilecek yöntemler diye sıralayabiliriz bunları.
Cerrahiye engel değil yani. Peki hocam hep boyun fıtığı dedik. Yani bu boyun fıtığı neden oluyor? Ne yapıyoruz da oluyor? Ya da ne yapmamalıyız?
Boyun fıtığı daha çok günümüz şehir hayatında, yani işte asansör, araba, saatlerce bilgisayar başında oturma, işte cep telefonuna bakma, yani boynumuza aşırı yüklendiğimiz için günümüzde boyun fıtıkları daha çok gözüküyor. Yani boynumuzu her öne eğişimizde bu derece arttıkça yani kilolarca daha fazla yük binmiş oluyor. Neticede bunlar birer kıkırdak doku. Ee, bu şekilde boyun fıtığı gelişiyor. Ee, travma tabii çok e, sebep olabilir. Ee, çok uzun çalışma saatleri e, bunlara sebep olabilir. E, bunlara dikkat edilirse, yani bizim e, gerçekten nükleoplasti uyguluyoruz. Hani kliniğimizde çok konforlu oluyor. Kürşat Hocam anestezi kökenli olduğu için hani o anestezik maddeleri, ilaçları çok iyi biliyor dozlarını. Hasta uyur vaziyette bu işlemler yapılıyor. Tabii bu büyük bir de bir tecrübe gerekiyor. Yani e, o büyük tecrübelerin sonunda, yoksa yani hani tecrübe eksik olursa istenmeyen sonuçlar tabii olur. E, bu çok güzel bir tedaviden sonra eğer hastalarımız dikkat ederlerse, yani yaşam şekillerini hani değiştirirlerse, hani biraz daha mümkün olduğu kadar az mesai, biraz daha az cep telefonuna bakmak veya işte bilgisayarın hani başında hani göz mesafesini iyi ayarlamak, ee, yani her türlü e, doktor tavsiyelerine uyarlarsa nüksetme olmaz veya çok az olur diyelim yani.
Peki boyun fıtığında hastaların günlük hayatı nasıl etkilenir? Ne tür şikayetlerle size gelirler hocam?
Boyun fıtığında ilk oluştuğunda, boyun fıtığı ilk oluştuğunda bu herhangi bir sebebe bağlı olabilir. Hocamın da ifade ettiği gibi ani ters bir hareket olabilir, ağır kaldırma, düşme, çarpma, kazalar vesaireler. Bunlara bağlı e, oradaki diske aşırı bir basıncın binmesiyle oradaki disk fıtıklaşır. Boyundaki disklerden bahsediyoruz. Hani bunlar fıtıklaşır ve sinir üzerine bir bası yapar. Bu basıyla beraber hastalarımız Ee, sağ ya da sol olabilir ya da eğer bu fıtık ortadan çıktı, büyük bir fıtık ise her iki tarafa birden e, kollarda ağrı, uyuşma, hareket kısıtlılığı tarzında şikayetlere yol açar. Yani kişi artık kolunu kullanamayacak duruma gelebilir. Kolunda ciddi bir güçsüzlük olabilir. Bu e, semptomlarla, bu belirtilerle hastalar hastaneye, sağlık kuruluşlarına başvururlar ve yapılan detaylı bir fizik muayeneden sonra M R daha çok bizim e, istemiş olduğumuz tetkikler, radyolojik tetkikler arasındadır. M R'la beraber bu e, tespit edildikten sonra, fizik muayeneyle birleştirildikten sonra boyun fıtığı e, tanısı konulmuş olur. Yani temelde hastalar ciddi bir ağrı, uyuşma ve güçsüzlükle e, bizim karşımıza gelirler. O nedenle hani böyle bir durumun olması halinde tabii bu bir ekip işidir. Yani Murat Hocam'ın kurmuş olduğu bu organizasyon, bu ekibe dahil olmaktan ben de son derece mutluyum. Kendisine de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Biz de Kürşat Hocam'la çalışmaktan çok gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun. Yani tedavi yaptıktan sonra takip süreçleri oluyor.
Sağ olsun.
Tüm bu süreçler içerisinde e, hastayı yalnız bırakmamak, çünkü e, bu bel boyun fıtığı ağrıları gerçekten e, hastayı çok yıpratan, yoran e, ağrılardır ve e, sinir ağrısı olduğu için, direkt sinire bir bası söz konusu olduğu için öyle her türlü e, ağrı kesicilere, kas gevşeticilere cevap vermeyecek durumlar oluşabiliyor ve bunların da bir an önce e, tedavi edilmesi gerekiyor. E, bu süreçte evet tedavi işin bir ayağı ama sonrasında bir de takip e, durumu söz konusu. Hastaların takibi de çok çok önemli. Bu da e, ciddi bir ekip çalışması gerektiriyor. Hastayı tedavi ettikten sonra bu ileriki takip süreçlerinde de yine bizim e, sağ olsun Murat Hocam'ın kurmuş olduğu o mükemmel organizasyon içerisinde takipler de son derece sıkı şekilde ta-, e, yapılıyor ve icap etmesi halinde kontroller, e, tekrar e, tetkikler, bunlar fevkalade güzel bir şekilde e, yapılarak hasta sağlık, sağlığına kavuşturulabiliyor.
Kürşat Hocam da tedavilerinde o kadar kendisine güveniyor ki, yani bir, diyelim boyun fıtığı nükleoplastiden sonra veya bel fıtığı nükleoplastiden sonra ameliyatsız bu tedavilerden sonra hastalarına işte yaklaşık dört beş ay sonra, altı ay sonra tekrar M R çekelim bakalım hani fıtık ne kadar küçülmüş görelim hep beraber içimiz rahat etsin diye de böyle genelde tavsiyeleri oluyor.
Tabii. Tabii.
Peki hocam, bu fıtık e, tek yerde değil de iki üç yerde olursa yine nükleoplasti uygulanabilir mi ya da farklı bir yöntem uygulanabilir mi?
Evet.
Nasıl bir yol izliyorsunuz multiple olduğunda?
E, kliniğimize böyle çok hasta geliyor. iki üç fıtığı olan veya daha önce işte ameliyat olmuş, tekrarlamış, iki üç defa ameliyat olan hastalar da geliyor. Ama e, bizde artık o kadar çok böyle hastalar geldiği için bizim için, değil mi hocam, ilk fıtık olmuş hastayla hani tekrarlamış veya tek fıtığı olan hastayla artık iki üç e, fıtığı olan, hatta iki boyun fıtığı, iki bel fıtığıyla beraber gelebiliyor.
Evet. Evet.
E, bunları Kürşat hocamla beraber klinik olarak değerlendiriyoruz, muayeneleri, filmleri. E, hasta diyebilir bazen işte benim dört tane fıtığım var diyebiliyor. Ee, ama biz bakıyoruz, onun sadece iki fıtığı e, şikayet yapıyor.
Evet.
Diğer ikisine dokunmuyoruz. Onlara nükleoplasti uyguluyoruz veya kombine tedaviler, radyofrekans, enjeksiyon tedavileri. Ee, böylece ameliyatsız hastalarımız çözüme kavuşmuş oluyor.
Peki hocam, bel fıtığında e, çok büyük bir fıtık varsa e, nükleoplasti yöntemle müdahale edildiğinde e, hedef ne olur? E, oradaki süreç nasıl ilerler?
Şimdi burada e, biz nükleoplasti işlemini zaten hani semptomatik şikayetlere yol açmış, hastayı ciddi anlamda e, ağrı olarak yormuş, işten güçten alıkoymuş e, büyük fıtıklara ya da ameliyatlık fıtıklara bu işlemi uyguluyoruz. Hocamın da ifade ettiği gibi küçük fıtıklara dokunmanın bir anlamı yok. Onlara zaten karışmıyoruz. Eğer fizik muayene ve M R'a baktığımızda e, bu ağrıya, bu şikayetlere yol açan hangi seviyedeki fıtık o e, belirlen, belirlendikten sonra özellikle o fıtıklara yönelik bu işlemler yapılıyor. Dolayısıyla e, gereksiz hani cerrahiden, gereksiz uygulamalardan da bu şekilde kaçınmış oluyoruz. Yani burada çoklu fıtıklarda özellikle ameliyat e, maalesef çok iyi bir seçenek olmuyor. Çünkü kaç seviyeden hastayı ameliyat edeceksiniz? Kaç seviyeden hani, e, bu tür cerrahi bir girişim ile o diski oradan almak ne kadar sağlıklı oluyor? Açıkçası bu e, çok yüz güldüren, çok tatmin eden e, sonuçlara yol açmıyor. Ama nükleoplastinin en büyük avantajı eş zamanlı ikili, üçlü e, fıtıklara müdahale edebiliyoruz. Ama öncesinde de ifade ettiğimiz gibi gerçekten bu fıtık şikayete yol açıyorsa e, buralara dokunmak lazım. Maalesef günümüzde çoklu fıtıklar artmaya başladı. Yani e, tek seansta hem bel hem boyundan, işte iki boyunda iki belde olabiliyor ya da boyunda tek başına dört ya da belde tek başına dört fıtık bir anda olabiliyor. Bunlar e, karşımıza çıkıyor. O nedenle nükleoplastinin en büyük avantajlarından bir tanesi eş zamanlı bu fıtıkların şikayete yol açıyorsa e, müdahale etme şansı veriyor bize. Nükleoplastinin en güzel tarafı bu.
Burada tam olarak hedef noktamız nedir hocam? Nükleoplasti, yani nokta atışı hedefimiz.
Buradaki amacımız mümkün olduğu kadar hastayı tedavi ettikten sonra, nükleoplasti yöntemiyle tedavi ettikten sonra bel ya da boyun fıtığı hastası olmaktan çıkarmaktır. Çünkü dört ay sonra, beş ay sonraki M R kontrollerinde biz bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani işlem öncesi M R'ımız var elimizde, işlemi yapıyoruz. Aradan bir dört ay gibi bir zaman geçtikten sonra tekrar kontrol M R istiyoruz ve iki M R'ı yan yana koyup, e, fıtıktaki durumu, e, radyolojik olarak da objektif olarak da net bir şekilde görebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık hocam.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür
Çok hoş bir
Teşekkür ederiz.
ederiz.
sohbetti gerçekten. sekize Sağlık'ta bugünkü konuğumuz anestezi ve reanimasyon uzmanı, ozon terapisti, uzman doktor Kürşat Gül, beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Murat Karakuş bizlerleydi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. sekize Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.